Hey! Kızar kızar kızar. Geç çıt çıt. Hey! Çenesi. Hey! Geç. Hey! Lololol. Gel pis, pis, pis. Bulut gel. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne başladık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün Allah'ın izniyle Yakup abinin evinin tabanı, tavanı bitmeye son bitmeye sona yaklaşır. E, ince sıvası her şeyi. Sonra kapılar değişecek. Mutfak dolabı takılacak. Ee, arkadaşlar malum kış geliyor. Bizim de işler yoğun. Bundan sonrası artık e, kışa dediğimiz gibi e, Yakup abi boşa çıkarsa öbür odalarda banyoyu, tuvaleti yapıverecek, birikim yapabilirlerse biraz da. Arkadaşlar yani benim elimden gelen bu kadar. Yine giderim. Yine e, sizlere sunarım. Ziyaret ederim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yakup abinin, ustaların, ekibin eline koluna sağlık. Gerçekten süper iş oldu. Bugün daha da bir değişecek. Kapılar, dolaplar takılınca daha da bir değişecek. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Köy hayatı devam arkadaşlar. Artık biz de yavaş yavaş kışa hazırlanıyoruz. Kış da yakında geliyor. Bir hafta sonra falan kar yağışı gözüküyor. Allah'ın izniyle karlar başlayacak. Seneye bahar güzel olsun diye inşallah bu sene de çok yağdı. Geçen sene kar çok yağdı. Bahar süper oldu. Hadi bismillah. İlk kendi işlerimizi yapalım. Sonra aşağıya gidelim. Gel böyle böyle böyle. Çınacı şey. Hı? Gel böyle böyle böyle.
Ulan ya. Allah Allah. Gelişe gelişe. Arkadaş mı o senin? Çıtırtın mısın lan? Çıtırtın mısın? Hop. Köy kedisi oldu ya. Köy kedisi oldu bu ya. Köy kedisi oldu. Arkadaşlar geldim. İnce sıvayı yapmışlar. Biz geç kaldım. Elektriği döşemişler. Şimdi korkulacak bir elektrik <laughs> döşemesi yok. Hasan dayı. İnceyi de yapmışlar. İnce kitap gibi olmuş ya. Harbiden.
Ay, aynalı bir her tarafı.
Aynen aynen. Baca da bak, Naci ablanın ekmek bacası da güzel olmuş ha.
Oh.
Vallahi Yakup Usta, eline sağlık vallahi.
Hemen vereceğim dostum sana şunu.
Allah kullanmak nasip etsin Hasan dayı, ne diyelim?
Işıkları da yakmışlar. Sıva güzel olmuş ya.
Hasan buraya led mi yapacağız?
Naciye ablam gayrı sevmez.
Sıva topladı.
He?
Işığı bu duracak mı? Led gibi bir şey ayarlar mıyız?
Bilmiyorum, fark etmez. Siz ne derseniz o.
Ay, ay abi let, let alalım bak. Burada bu kafa değer.
Led mi alalım?
Şöyle sabit
Aynen.
Bu kafa değer.
gidecek abi.
Hasan alayım kafası sevmez, korkma. <laughs>
Benim değmez de Mesut var ya.
Oğlanın değil.
Bir Mesut gelirse de o da yer.
Aynen.
Sonra bir det alırsınız ya.
Aynen. Yine Engin kalmış bir. Let alırız let let.
Bir şöyle söyleyelim de belki aklınıza geç bunu fazla değil mi?
Mustafa Usta harbiden güzel olmuş.
Şeyde takarız ya.
Yapıyor bu spor ya. Gitti arabadan al gel var değil mi?
Dolap ledini takarız.
Tamam.
Arabada var al gel.
Ne?
Makineler için mi ayarlıyorsun?
Ha?
Yakup Usta makineler için mi ayarlıyorsun orayı?
Ha. Hem alttan çıkışlı olacak.
Lavabonun çeşmesi.
Lavabonun çeşmesi için, hem bulaşık makinesi için.
Evet.
Ya hocam sen bana bir kel keser bul be.
Hı?
Kel keser. Bir de o spartulayı bulup gelsene. Kofanın içindeydi herhalde.
Sıvı makine.
Aslında açık konuştu.
Şimdi oraya mı sokacaksınız?
Aynen.
Şey.
Ercan.
Tam yanına koyuyor Yakup hocam alacağım.
Donsun bir tut istersen. Sağ
Bizim çiftli batarya yok değil mi bunda?
Geçişli batarya lazım. Buna çeşme takılmaz mı normalde? Zor da alsanız geçişli batarya olarak kullanın yani.
Ne zorda kaldım kullanıyorum. Şurasını çıkarıveriyorum.
Me mecbur da kaldım kullanıyorum ya.
Değil mi?
Çeşme oluyor değil mi?
He.
Çeşme takılabiliyor.
He?
Ha o Sakallı'dan aldıydım makineyi falan. Ta yıllar önce ya.
Mar markası ne? He?
Yıllar önce. Ta Abdurrahman emmin ile çalışıp aldıydım onu.
Orhan elini yakma.
Alttakini çeksin.
Duman küsüyor ha. Güzel de koktu ha.
Duman üstünde.
Duman üstünde.
Arkasına az daha aç. Şimdi ıskarplar nerede?
Bacı ayrı yakıştı değil mi sabuncu bunun?
Tabi tabi bacı ayrı durdu ya.
Bacı daha güzel oldu diyor bak.
Naci yavla ekmeği pişirsin gayrı orada. Rahatça.
Yakup Hoca burada kumpire kızartır gayrı. Nerede o?
Arkadaşlar fayansa başlanıyor şimdi.
Tabana değil mi?
İlkin var mı lan Yakup Hoca?
Daban fayans.
He?
İlkin var mı? Yok.
Üf.
Biri karıştırıcı getirmiş de. İlki yok. Fayans taraklarını falan nerede lan?
Alıp geleceğim dur.
Gelmiş mi?
Onu bir kıvama getirelim. Yakup abi al.
Suyu aç Yakup abi.
Sen gel buraya. Şu kovadan az az su ver.
Kovayı buraya getir bana. Buraya getir, ben ayarlarım onu.
Al şu tasla ver suyu.
İş büyüdü abi.
Dökelim.
Yok. Yok. Yeter. Bekle bakayım. Daha dök bakayım buraya.
Hasan senin oraya kalekini de suvasak suvatır mıydı ki? <laughs>
Evet arkadaşlar. Fayansa başlanacak. Fişler, elektrikler, prizler hepsi tamam.
Mustafa yanında bucak gibi şeymiş kaldı lan.
Ve oranı döşemenecek.
Burası dolap kurulduktan sonra Hasan'ım.
Ercan Usta.
Dolap kuracağız.
Güzel olsa daha iyi.
Mutfak dolap kurulacak ya. Bunlar dolabın arkasına kalacak.
Heh.
Ne güzel olmaz.
Şurada arada fayans olacak. Fayanstan sonra takacağız prizini.
Tamam.
Gömülmemesi için.
Kapıda ya benim tava soğuladı hep ya.
Şuralar tertemiz oldu ya.
Hepsi <laughs> yedi bitti yani duvar.
Vallahi.
Aslında pirketleri yarıdan bir atsak da olurdu da gerekmez ya.
Cam gibi oldu.
Bundan geri olmaz ya.
Haydi çay hazırmış.
Ya o bitti gayrı ya.
Çay afiyet gayrı içelim.
Çay hak ettiniz.
Pirketleri başka yere kullanırız. Doğru değil mi?
Sana hak ettik değil mi çayı?
Çay hak ettin. Aynen.
Hı hı.
Yakup neredesin?
Ha?
Öldüm ben susuzluktan, bir selam verdiğin yok, önceden bir su veriyordun.
Vallahi gelemeyirdim içeriye. Şu sabuncu bana bir görev verdi.
Ne diyeyim? Hmm.
Fayansların etrafını sıyırıyorum ya.
Tamam.
Onda.
Ben öyle yüzümü yüzümü görmeyi verdim ya. Pardon var ya, şeyleri kalkıyor.
Arkadaşlar hızlı çalışma, ummalı çalışma devam.
Lan güzel.
Bir yerden ince bitiyor.
Bunları kaldırıyorum bay.
Bir yerden tavan. Bir yerden falyans mı?
Dur.
Fayans.
Fayans.
Fayans yapılıyor.
Hasan dayı arkana bakarak gel dayı bak. Buralar tehlikeli eşyalar.
Düzene girdi gayrı. Fayans düzene girdi. Zoru bitti herhalde Yakup abi.
Düzene nasıl?
Kesilecek yerleri kessin.
Kesmeye devam edeceğiz sana. Hep köşede çıkacak.
Ev yamuk. Fayans ne yapsın değil mi?
Tabii.
Hasan dayı or oraya bir gitsin.
Ya yağmur olmasa da kesilir ya. Bura mı?
Lambirleri buraya sokabiliriz aslında.
Çok çok.
Buraya da gönne vereceğiz.
Nereye taraf alayım?
Evet ha, parlatma işi sende.
Burayı.
Aha.
O işi bize verdiler bu sefer.
Sürtüyor boyuna.
Benim kestiğim pay var ya. Bir tek şu kadar. Şu dilek gibi tekeri de var ya.
Hikayesi mi oğlum? Biliyorum kesin parça ince bir şey de.
Bunun şu öbür tarafında yok değil mi o leke?
Yok yok.
Anahtarım da yok.
Arkası, arkası temiz.
Arkası temiz.
Hı hı.
Güzel oluyor ama fayans ya.
Hı?
Güzel olacak buraya bak.
Hayat güzel olmaz. Şimdi ileride yapmaya kalksak dolabın altına girmez.
Şurada bir şey var.
Dolabı söksen gider de olur.
Kalktı sabun yavaş.
İyi.
En başta yapacağım diyor.
Yani. Bugün olmasa bu yarın olacak Hasan abi.
Evet, dur, durmadım lan. Dur dur.
Yalan mı?
Doğru.
Burada varmış. Şimdi bu.
Tamam usta.
Herhalde tamamlandı değil mi?
Şurada da var dostum Ercan.
Girmez herhalde ya.
Ha.
Girdi.
Tamam. Ercan ustanın bir gibi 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 yaptı.
Büyük ha. Hayırlı uğurlu abi. Sen de. Tamam.
Tamam değil mi?
Atan yer yok değil mi?
Şurasına atalım.
Sadece artılarımız üç buçuk olmasa iyiymiş.
Artıları mı büyümüş?
Hmm.
Paran kovada bu kadar var.
Onu da karavanda sabah gördüm, elime öyle aldım. Öbürlerine bak, bulamaz değil mi?
Hiç yoktan iyidir ama yapacak bir şey yok.
Hadi.
Ulan valla. Çöktüm ya Allah. İki maş onun başına gelirdi. Başka bir şey değil mi?
Nerede?
İyi olur.
Yani.
Şuraya baktım ben.
Bakarım ben. Bakamam mı?
Ya oraya yani sen bilirsin.
He? Yok.
Değil mi işte?
Duvarlara şöyle iyice bir sürtün yapılacak.
Bayağı kalktı mı Hasan be?
Yetecek mi lan bu para?
Kalktı herhalde değil mi?
Kalktı kalktı da biraz daha akması lazım zannım.
Budalacı gibi kalıyor
Ha, sağ ol.
Bak.
olmaz öyle.
Aynen.
Onun başına bir iş gelirse
Benim anam babam hoş gelmişsin hele.
Ha, hallettin mi dostum?
Sen de yerine yerleştir.
yapar ya.
Yapar. Dur lan benim parmağımı atma.
Yardım et.
Ne yapmaya?
Bak bak da gidiyor.
Kanka parmağına sahip çık, ben ne yapayım?
Basın ortaya alsan. Bastın mı?
Kalktır yerine doğru kalk hayat.
Kalktırdık.
Tamam ortaya bastınız mı gider benimki.
He. Tamam, kurtarmış boru ya.
Kalktırdık ya, iyi oldu.
Şurada
Güzel oldu.
Az önce buzalacı gibi duruyor.
Ya hoca biraz stabilere lütfen basmayalım.
Tamam.
Tamam mı? Geride dikkat et.
Basarsan
Bas. Ya basarsan.
Ezdirme.
bayağı bir
Ya ezilirse iyi olmaz bak ya hoca.
Aferin Ercan.
Aferin sabuncu.
Öyle işte bası bası vereceksin kadar, tamam mı?
Allah bari seni iyi <laughs> basacak işte biraz.
Aferin lan çocuk.
Senin beraber çakıl çıkarıyor mu lan bu aşağıda?
He?
Senin beraber çakıl çıkarıyor mu aşağıda?
Arıyor.
Çıkarmaz buna.
Sabuncu bir dibine tutalım, yirmi santim gerisine tutalım kanka. Dur.
Renkli ver.
Girme payını da ver. Tamam. Önce dibine.
Tamam.
Tamam mı?
Girme payını verdim bak.
Bir de öbüründen mi beri çaprazlamaya mı başladın?
iki yüz kırk dokuz buçuk, yirmi santim aç.
Aynen.
iki yüz kırk dokuz buçuk. Ben bunu iki yüz elli bir falan keseyim de. Ünye münye verici olursak başımıza iş açmayalım. iki yüz elli falan yapalım. Bir saat fazlasını verelim.
Tamam.
Burada.
Olur kanka sen.
Orası mı iyi değil? Burası daha iyi.
Güzel mi valla?
Aynen.
Pepe.
Böyle olsun.
Nasılsın?
İyi.
Cebinde metre var mı senin?
Gel ne var ya?
Bizim Mustafa ya.
Yok.
Tamam.
Ne diyeyim?
Bizim Mustafa'ya verdik. Kalem falan yok.
Kalemi verebilirim.
Tamam o zaman geldi bir tane.
Bu boştu.
Mehmet yanlış arkayı sokmuşuz lan.
Ayaktayım.
Ortadan doğru tutuyor kanka. Bak
Ortadan tutacağım zaten.
Baş başayım.
Kırk buçuk düz kesmiş sonra.
Yıkamadım ulan Bekirem seni.
Ay benim aslanım ne biçim dönüyor bu? Kafa dönüyor, içine sallantı mı var?
Kafada bir tıkırtı var gibi. Kanka az Ha.
Neydi lan? Flash'te mi?
Bilyalar mı oynuyor?
Kafası az kitleyecek gibi.
Deme lan.
Lan oğlum deme.
Dönüş böyle bir sıkıntı var gibi abi.
Ağzına hayır aç.
Kanka ben gördüğümü söylüyorum. He,
Benimki girdi.
Dünyası nasıl?
Benim boyunca iyi.
İyi mi?
İyi.
İyi mi? Nasıl iyi?
Şurasında abi.
Bu da dünya veriyor. Sana kalsa iyidir ağam iyidir.
İyi tabi lan benimki.
Bunların halını sorarsan iyidir iyidir değil mi?
Vallahi billahi ya Hasan hiç ilerleyebilir mi?
İlerledim usta.
Ama dünya dediğim şey zaten orası. Bir taraf değiyor, bir taraf değmiyor.
Benimki girdi mi yeter ya.
Ya olmaz. Bu dünyayı vereceğiz diye bir santim kestim adam bunu.
Evet arkadaşlar, fayans bitti. Çok güzel oldu.
Ama dolaplar geleceğim.
Şuraya dolap gelecek. Zaten oraya önce sıvaya gerek yok.
Bu saat para
Şimdi plan proje değişti. Değil mi Yakup abi?
Aynen.
Buraya pimapen yapılacak boydan boya. Pencereli.
Şey, ölçüler verildi.
Öyle böleceğiz burayı, bu tarafı. Mutfağı.
Hepsi ölçülü şeyler.
Öyle mi oluyor?
Şimdi kapıların ölçüsü alınacak.
Sekiz çivi atalım.
Sipariş verilecek.
Orada çeşmeler var. Çeşmeler var.
Ondan sonra
Tezgahın çeşmeleri.
biraz ara verip geldi mi takılacak.
Bura ortalar yapıldı. Orada da işte, o yanda da işte. Orada
Her yer aynı mı?
Aynen.
İyi terazilemiş.
Adamlar ileri bir cilasan gibi çıkarttı.
He?
Ya şimdi bura kızma gene bile baksana ne kadar iniyor.
Şunu tutamazsan şöyle.
Neredeyse yarım karış eğiniyor aşağı.
Ortasına çık.
He?
Ortasına çık.
Durar mı?
Ama
Yukarısına çık.
Bilmiyor musun?
He?
Ağaçlar buraya kadar buraya değil.
Bura babanın rahmetli vardı.
Hep aynı mı?
Tarık Hoca rahmetli vardı. Şey var.
He?
iki otuz üçe
Kiriş atacaksın, kirişlik yok dedi.
seksen üç.
Sağlık Hoca dedi ki ağaç başladı bulalım.
seksen üç.
Hatta Öyle yapın buraya kalsın, böyle yapın buraya kalsın.
Arkadaşlar Yakup abi ben gidiyorum bugünlük ahıra.
Biraz suyu vurayım böyle. Sabah mı ne yaptın ya? Tamam tamam tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haberleşiriz.
Süleyman Bey.
Kantar arayan geldi mi?
Ölçüleri, mutfak dolabını
Geldi. Sabahla beni arıyor. Geldi baktım ya sırtına. Biliyor musun? Bırak bırak sen bana. Oturduk çay içtik.
sen bana haber edersin.
Saat
Hop.
bir de şu yazdığımız zabıtı biliyor. Çanağı. Ne yapacaksın?
Genelde şöyle bak ha.
Biliyor musun?
Şöyle oldu işte.
Okuyacağım.
Fıstık gibi oldu ya.
Okutturmaz dedi. Okuyacaksın lan dedi.
Cillop.
Çıkart
Evet arkadaşlar. Geç geç. Bugün de bitti. Hey! Davar da geldi. Artık eve toplanıyoruz. Ustaların da kapı, dolap, pencere gelene kadar işi bitti. Başka yerde çalışacaklar. Hey! Onlar gelince de bir günlük, yarım günlük iş başı takılacak. Fayansın bez dolgusu yapılacak. Sonra da Allah'ın izniyle tamamen bizim işimiz bitecek. Öbür odalarda artık kendileri birikim yapabilirlerse kışın yapıverecek Yakup abi. Malzemeye alınırsa. Hey! Gel kız buraya. Gel. Gel küçük. Küçük. Kaç kapıdan. Küçük küçük. Kapıya oturmuş da. Gel buraya. Hey. Pişt, pişt. Pişt. Şunun parkın güzelliğine baksana da. Pişt. Suyunuzu için, suyunuzu. Pişt. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizden sonsuz teşekkürler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.